Siz de sanıyorum İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarından atama sorunu yaşayanlardansınız.
Evet.
Buyurun efendim, sizi dinleyelim.
Ben İBF mezunuyum.
Evet.
Şu an KPSS'ye hazırlanıyorum. Ama yerel yönetimlerde KPSS şartı olmadan işe alınan personeller var. Sanırım bugünlerde yaklaşık bir aydır bakanlık tarafından onlar için düzenleme yapılıyor. Ama bizler için herhangi bir düzenleme yok. Bu binlerce İBF mezunu bu kadar boştayken ve sadece umudunu KPSS'ye bağlamışken büyüklerimiz sadece işte KPSS şartı olmadan kesinlikle hiçbir sınav aşamasından geçmeden tamamen referans aracılığıyla işe alınan gençleri kadroya alıyorlar.
Şimdi Kadriye
Sayıları 17.800 kişi. Efendim.
Hanım şunu mu diyorsunuz?
Evet.
Kurumları bünyelerinde çalıştırmış oldukları sözleşmelileri KPSS'ye girmeden kadroya alıyorlar.
Evet. Evet, KPSS'ye tamamen girmeden kadroya alınıyorlar. Çalışmalar yapıldı. Bakanlık açıklama yaptı. Peki bize kim sahip çıkacak? Milletvekillerine soruyoruz buradan. Biz bu ülkenin vatandaşları değil miyiz? Sadece KPSS'ye girme zorunluluğu bize mi ait? Ya da KPSS olmadan tamamen devlet kurumlarına yerleşme hakkı belirli zümrelere mi ait? İnsanlar 4B'lilerle belediyelerde çalışan sözleşmeli personelleri aynı statüde zannediyor ama onlar 4B'liler tamamen KPSS ile atanmış devletin sözleşmeli personeliyken belediyelerde çalışan personellerin hiçbir vasfı yok. Ama kimse çıkıp sesini duyurmuyor. Biz bu haksızlığı duyurmak istiyoruz. Kamuoyunun bu yöndeki bilgisizliğini gidermek istiyoruz. İnsanlar sesimizi duysunlar. Çünkü biz burada mağduruz.
Bu
Bir aydır tamamen psikolojikmen çökmüş durumdayız. Sınava hazırlanmamız gerekirken bu tür şeylerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Biz hakkımızı savunmaya çalışıyoruz sadece.
şimdi Kadriye Hanım bir nefes alın, bir nefes alın. Söylediğiniz sözler gerçekten çok önemli. Yani bugün sözleşmeli olarak çalışıp da sonra bir şekilde kadroya alınması, KPSS'ye girmeden, herhangi bir sınava tabi olmadan bu işin eğitimini almış, 4 yıl boyunca, 5 yıl boyunca üniversitelerde dirsek çürütmüş, ailesinin belki zor şartlarda yetiştirdiği gençlerimizin dışarıda beklemesi.
Evet.
Tabii ki o sözleşmeliler de bizim insanlarımız, onlar da bizim kardeşlerimiz, ancak burada söylediğiniz gerçekten önemli bir adaletsizlik söz konusu.
Ama
Burada bir çarpıklık söz konusu.
evet, fırsat eşitliğinin olması gerekiyor.
Evet. Eşit şartlarda yarış...
Ben KPSS'ye girmek zorundaysam onların da KPSS'ye girme zorunluluğunun olması gerekiyor.
Yani şunu diyebilir miyiz? İBF'lilerle diğer fakülte mezunları ya da sözleşmeli çalışanlar hepimiz eşit şekilde yarışalım, hak eden kazansın diyoruz, değil mi?
Evet. Evet, fırsat eşitliği olsun istiyoruz.
Evet.
Biz KPSS'ye giriyorsak onlar da KPSS'ye tabi tutulduktan sonra kadroya alınsınlar.
Anladım. Çok teşekkür ederiz Kadriye Hanım. Bu düşüncelerinizi, görüşlerinizi bizimle paylaştınız. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.